I just wanna get caught up in this life, I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed, baby I'm bad, baby I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift, sick of hearing every
Merhaba, bugün Ümidi ile birlikte Pesico yeni arkadaşlar, okullarınız açıldı biliyorum. Okula başlayan herkese hayırlı bir yıl diliyorum. İnşallah sınavlarınız ve dersleriniz güzel geçer diyorum. Nasıl bir konuşma abi?
Çok iyi. Önce derslerinize çalışın gençler, sonra video izleyin.
Aynen. Videoyu izledikten sonra like atmayı unutmayın. Bu videoyu en az yirmi bin beğeni bekliyorum. Umarım bizi kırmazsınız. Okullar hayırlı olsun. Şimdi kadromuzu görelim like attıysanız. Hadi bakalım. Burası bizim kadromuz, gördüğünüz gibi Vieri Mieri zaten vardı da Bergomi ile Nesta'yı çıkardık arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Dida'yı da çıkaracağız, merak etmeyin, dört beş gün sonra tekrar Ümit abimizin çöp kadrosu. Çöp çöp çöp, hepsi çöp çöp.
Sen bir de benim çıkarttıklarıma bak.
Çöp. Hepsi çöp abim, hepsi. Şimdi maça.
Stoperime bak.
Hepsi çöp. Hop dedik, ilk yarımıza başladık arkadaşlar. Rodri, Ümit abi sana bugün vallahi maalesef dört atacağım ya.
Abicim sen daha doksan dakikada bir yenmeye çalış da beni.
Poizi'yi biliyor musun abi? Poizi rapçi.
O kim lan?
Lan nasıl abi? Yeni bununla mı bilmiyorsun abi? Yeni patladı çocuk.
Çok para harcadık.
Bu son soru abi. Motive'yi tanıyor musun?
Ya abim bak. Oradan kumda oynatmaya gönderdim mi ağlıyorsun.
Son soru ya. Tanıyor musun Motive'yi? Son soru.
Tanımıyorum.
Tamam boş ver, tanımasan da olur.
Hayır.
Miş.
Şöyle gördüm. Ve... Aa hocam! Aa! Koptu, koptu. Aşı koptu, koptu. Kırmızı istiyorum hocam. Yes! Artık on kişisin süt gücü. <laughs> Süt gücü artık on kişi.
Kimi çıkarayım? Kimi çıkarayım?
Abicim kimi çıkar? Hemen rakip bilgisi diyoruz. En sevmediğimiz isimlerden abim Messi mi çıkar?
Tahmin ettim onun diyeceğini.
Çöp gücü.
Evet.
Çöp gücü on kişi. Buradan kaleciyle atarsam,
Sen bu sen aynen kaleciyle atarsan başla. Bak hem profil resmim.
hayır kapak, e, ben profil resmi isterim.
Tamam. Profil resmim bu yıl kim gelene kadar biliyor musun? Ne Beckham gelene kadar, tamam mı?
Dondurma.
Erkek sözü Beckham gelene kadar.
Beckham gelene kadar dondurma.
Tamam. O kadar imkansız. Hemen vur çıksın. Hemen dışarı çıksın top, değil mi?
Çıkmadı.
Hocam şu hatayı bir telafi etmesin.
Hocam.
La senin degajını.
Selamun aleyküm. Sir Richard. Yavaş be.
Ümit abi. Seni on kişi yenersen bana bir, bir, bir puan da hediye eder misin?
Tamam abim.
Teşekkür ederim. Söz mü?
Sen beni doksan dakikada on kişi yen.
Tamam.
Oy!
Hayır ya.
Dondurma.
Tamam.
Tamam işte. Bir puan sana hediye. Ha, dört puan değil.
Christian Vieri.
Aldığım puan artı bir puan.
Tamam. Adamsın. Bir de bomba plase atarsan bir puan ver abi.
Tamam, bir puan da bomba plası atarsan o zaten her zamanki sözüm.
Adam, adam.
Helal abi, adam gibi adam.
Evet.
Gerçi adamın ilk gol yemeye tiki var. O ilk golü yememek için kırmızı görüyor.
Evet, o yüzden. Yoksa vallahi arkadaşlar, yoksa vallahi kaymaz mı ya? Vallahi yani yoksa ilk golü yemeyeceğim de kesin.
Ama yine ilk golü yiyeceksin.
Arkadaşlar bilmiyorum, psikolojik siz de benim yerimde olsanız o an kayarsınız herhalde. Ben de kay...
Dondurma! Aslan
Vieri! Christian Vieri! yedi atacağız lan bugün size. yedi atacağız. Bomba plase bu ha.
Tanıyor musun sen bunu?
Bu bomba plase, tamam mı?
<laughs> Vole vurdu oğlum.
Ne abi? Tamam.
Sen bunu tanıyor musun?
Kimi?
Vieri'yi.
Christian Vieri benim çocukluk efsanem. Christian Vieri harika bir dalan şut geldi.
Şuna bomba diyor utanmaz.
Bomba şut geldi. Saymadı Ümidi, bir tane daha atarız. Sıkıntı yok.
Abim onu da tekte atamadın.
Tamam abi, sen ne oldu? İlk golü hani atacaktın?
Ne oluyor ya?
Hani ilk golü atacaktın reis o? Çok güzel kaçtı Vieri.
Oradayız abim, merak etme.
Çıkmasın o. Gel çalıma gel.
Geldim.
Geçti. Christian bir lan oğlum.
Bu golü, bu atağı at.
Tamam.
İstediğim bir oyuncuyu profil resmim yapıyorum.
Bekle bir daha bir daha. Yalvarırım bir daha.
<laughs> Bitti bile.
Ümit abi yalvarırım bir daha. Ne olur bir daha öyle bir iddiasın.
<laughs> Bitti bile abim.
Ümit abi ne olur. Son kez bir atak bir atak.
Bitti bile. Ama sen şimdi gol yiyeceksin.
Ümit abi bu da ölsün. Tamam mı?
Bitti abim.
Hadi bu da öyle olsun ya. Abi hadi la. Korktu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ver abim. Ah bu da geçti.
Ay ben okey. Ümit abi hadi ya.
Hayır.
Son atak.
Tamam hadi.
Tamam adamsın.
Bu hata gol at. İstediğim bir oyuncuyu profil resmi yapıyorum. Ve bitti bile.
Dur bekle, atak topu alayım.
Tamam bitti.
Topu alayım. Bitmedi.
Bitti.
Bitmedi. Bitmedi.
Tamam.
Hadi lan. Hadi lan.
Bitti.
Lan çok heyecanlandım arkadaşlar. Bu arada bu iddia çok büyük bir iddia. O yüzden kusura bakmayın. Bitti harbi bitti.
Bitti.
Gerçek heyecan neyse.
Hangi futbolcuyu yapacaktın?
Abi sana da Kaka'yı gönderecektim. Kaka resmini. <laughs> Yemin ederim. Ya da ya da Sanchez'i gönderirdim ya.
Ben şimdiye kadar sadece bir defa yaptım, o da Beckham.
Vallahi Sanchez'i koyardık. Çok güzel olurdu be arkadaşlar.
Ben şimdiye kadar sadece bir defa yaptım, o da Beckham.
Tamam ben de sana öyle bir şey yapıyorum. Alacağın toptaki atağa gol atarsan istediğin bir oyuncuyu profil resmi yapıyorum. Bu atakta.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Hadi beyler ördük oraları. Gördü ya.
Oh!
Beyler on kişi takıma bir sıfır gerideyiz. Ayıp lan bu.
Bu da sizin ayıbınız olsun abi, evet.
Ama biz de atarız. Şimdi geliyoruz. Vini, Vini, Vini. Ver hocam yine hocam hocam. Koptum hocam ikinci defa ya. Bir kırmızı daha.
Oo! Adamsın! Adamsın hakem! Adamsın sen!
Adam öldü.
Sen adamsın. I love you Afrika. Adamsın. Ve ayağı kırıldı arkadaşlar. Kim abim? İşte bu.
Vinicius Junior yüz beş.
Hem kırmızı almadık, hem golü engelledik, hem ayağını kırdık.
Gençler adamın ayağı kırıldı. Bu bu insanlık dışı bir hareket.
Daha ne olsun, daha ne isteyelim. Oh.
Bunu gol olarak...
Sen buradan kaleciyle gol at.
Hayır kaleciyle değil. Ben buradan golümü bir yazayım da sana.
O zaman oyuncu dikelim abim hemen.
Şunu bir ye abim sen.
Sen barajı mı aşarsın abi? Kaleciyle vurduğu zaman barajı hareket etmiyorum. Kaleci vurursan barajı hareket etmiyorum. Avantajım var. on kişiye bak dakika birde kırmızı yedik.
Kullanıyorum ya şov. Statta şovumuzu kaleciyle korner kullanarak yaparız.
Güzel. Şaplakcity. Ümidi zaten siz sevmiyor. Sevseydi bu hareketi yapmazdı. O yüzden herkes
Ben şimdi şu golü bir ye!
o yüzden
Hocam! Yine öldük.
o yüzden
Ver lan şu topu. Hadi. Ha! İşte bu! Atarız lan biz o golü! Atarız biz o golü! Ne yapıp ne edip atarız? Dead dondurma efekt. Kırmızılarımız verilmedi.
ya bu nedir ya?
Oyuncumuzun ayağı kırıldı.
Birden bir oynamıştım ya.
Hadi beyler.
Hadi beyler. Eyvallah abi.
Hadi beyler. Hop.
E ne yapacaksın tek başına? Bak hareketlere bak, hareketlere bir bak.
Selamünaleyküm. <laughs> Ama Neymar hatırlıyor musun?
Bak dalga geçiyor bize.
Çok güzeldi ya.
Pedri. Ümit abi ben sana bir kere böyle gol attım diye bana küsmüştün, hatırlıyor musun? <laughs> Mbappe verdi.
Ama sen... Oh!
Hayır ya. Ne yapıyorsun?
Ama sen kaleciye yapmıştın.
Ama bir arkadaşlar Ümit abi bir ara gökkuşağı gol attı yıllar önce, hatırlıyorsunuz. Bana Ümit abi küsmüştü. <laughs> Bir ne terbiyesizdi abi la.
Ama sen orada terbiyesizlik yaptın.
Mbappe. Penaltı. Kırmızı kart. Tamam, kırmızı kart.
Hiçbir şey yok. Oh!
Kırmızı kart. Penaltı.
Avantaj abim. Sen adam
Geçti şimdi. Hadi beyler. Çok güzel gördük ona. Cristiano harika bir.
Bravo!
Bu da olmaz mı ama ya? Bu da olmaz. Of.
Hocam offside.
Almadık, ağlama abi ya.
Ver şu topu.
Ne oluyor?
Ne var hocam ya?
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Çalım atma.
Ben kırmızı kart buna verilmez. Ya hakem senin abi sabahtan beri oyuncu topa mı kayıyorsun sen burada?
Ne kırmızı kart oğlum, sen kafayı mı yedin? İzle. Hani kırmızı?
Tam topa mı kaydın burada?
Ama topu kaybetmişsin. Ayağı kırıldı. Ödeşiriz oğlum böyle.
Messi'yi de çıkardık, Pedri'yi aldık, onun ayağı kırıldı.
Vinicius Junior'un ayağını kıranın Pedri'sinin ayağını kırarım. Akıllı olacak herkes. Hem de deplasmanda. Herkes haddini bilecek abim. Öyle bir benim Vinicius Junior'un ayağını kırarsan ben de Pedri'nin ayağını kırarım.
Vinicius Junior hani G F oynuyordu abi, oynamıyormuş. Matematiksel hesaplamalar yapıldı. Golümüz atıldı.
Ya he.
altmış sekizler bizimdir. This is Fırtına. Aç gözlerini, dakikaya bak be abi hemen. Hemen aç, geri kapatırsın. <laughs> Aç aç. Aç dakikaya bak, geri kapatırsın. <laughs> altmış sekizler this is the fırtına bro. Gördün mü abi dakikayı? <laughs> Geri kapattı, bakıp kapattı.
Ya dondurma.
<laughs> Sneijder yeni Beckham olmaya geliyor.
Her şeyi tutuyorsun, şu çöp vuruşu tutamıyorsun ya.
Yeni Beckham olmaya geliyor. Durdurulamıyor. altmış sekizinci dakika.
Her şeyi tutuyorsun, şu berbat plaseyi tutamıyorsun ya.
altmış sekiz attığım için artı bir puan.
Ne oluyor lan?
Ümit abi on kişiyim ya bildiğin. on kişiden var ya iki ya dakika bir oyna, ben rakibimi değiştirmek istiyorum ya.
Ya sen bir doksan dakikada kazanmayı öğren de.
Rodri verdi.
Hocam.
Ne yapıyorsun hala?
Cannavaro. Frikik yok. Bak kaymayınca da böyle oluyor.
<laughs> Hayır ya.
Oo! Bak kaymayınca da böyle oluyor.
Kay abim o zaman sana kayma diyen mi var?
Kayacağım abim, gel gel gel. Aha.
Hocam taç.
Durma Messi. Yürü Messi. Bastır Messi.
Silvestr.
Ver pasını.
Nesta baba var orada.
Aa!
Cannavaro'nun baba.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
Üstüne geldi abim.
Ya şu degajları düzelt Curtis. Voleybolcu musun ya?
Curtis'lerle oynuyor adam ya. Hocam. Buradan atarsam.
Sen buradan gol at Allah.
Çok konuşma. Hop. Cannavaro sen ne yapıyorsun oğlum burada? Çıldırmış. Hadi Messi.
Hayır ya.
Ne?
Aslan Curtis aslan.
Cannavaro, evet ben tüm takım ileri çekmişim. Cannavaro öne gelmiş.
O zaman Cannavaro'ya özel bir gol.
Aman.
Gelsin gelsin. Hak etti o Cannavaro.
Yani sen burada bir dört puandan fazlasını hak etmedin abi. Park Ji-sung. O da bıraktı.
Hocam bu nasıl momentum?
Messi. O da bıraktı şimdi. Topu çekiyoruz.
Faul.
Ne var hocam?
<laughs> Ne oldu?
Bu offside verdi ya.
İşte bu. Bakalım bu arada bir.
Ya Sane. Sane yapma Sane.
Oy.
En kritik anda maç bitti ya.
Ve Allianz Arena'da maçın sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Hak ettiysen eyvallah.
on kişiyi yenemeyen Şaplakcity'ye herkes yazıklar olsun. Lan ver şu topu bir ya.
Oo!
Allah Allah.
Oo!
Bitti bitti maç.
Atarsam ne yapacaksın?
Bitti. Maç sen buradan gol mü atacaksın frikik?
Atarsam ne yapacaksın?
<laughs> Sen buradan frikik gol at sekiz puan sana, tamam mı?
E, atarsam bittin.
sekiz puan, sekiz puan.
Çocuklar seni mahvedecek atarsam.
Sen buradan gol at sekiz puanla gurur duyarım seninle, sen buradan gol atarsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve ne oldu?
Abi dua et ki Carlos'un yok.
Daha demin iyi ki kimi çıkarım ben bu oyuncu olarak? <laughs> Ve maç bitiyor arkadaşlar. Çok kolay bir maç.
Gram hak etmedin.
on kişi yendik. Yoruma Ümit abi, yani Ümit abiye laf atarsanız sevinirim. Yani on kişi yenemedi.
Ev sahibi momentumuyla yendin.
on kişiye yenildi. Eğer ben on kişiyi yenilseydim ağlama abim.
Ev sahibi momentumuyla yendin.
Ümit abiye laf atarsanız yorumları kalp atacağım arkadaşlar. İstatistikler de zaten istatistikler ist istatistiklere bakalım, ondan sonra söyle.
On sahibi momentumuyla. Bak iki şey söyleyeceğim. Tamam sen aç istatistikleri.
Tamam, açık şu an.
on şey ev sahibi momentumu ve bir yerde de ayağımı kırdın kırmızı vermedi.
İstatistikler
O ikisi maçı katletti.
İstatistikler İstatistikler ne diyor abi peki?
Tamam istatistikler güzel.
Ağlama yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Yemin ederim. Şimdi bingoya. Evet. Ümit abim.
Kardeşim.
doksan dakikada kazandığım için artı bir puanımı alıyorum. Özellikle sen sen bana demiştin maçın başında kayıtları var.
Öyle bir dünya yok kim demiş.
Hemen o kayıtları görelim Ahmet.
Sen beni doksan dakikada on kişi yen, bir puan sana hediye.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan dakikada kadar kaç farklı kazandık, o puanı bir hesaplayalım.
Tamam abim. dört puan vardı. Bir tane de doksan dakikada yendiğin söz verdiğim için beş puan.
Bir de bomba plase attım bir yeriyle altı puan.
Bomba atamadın.
O bomba plase abim.
Bomba atamadın.
Tamam ağlama, ben ben onu ne saymıyorum ama neyse. beş puan mı aldık abim?
Evet abi beş puan aldın hak etmeden.
Temiz puan abim. Kimi koruyorsun abim?
Tabii ki bombacı Sane.
O zaman Oğuz diyorum abi.
Başka zaman sağ bek sol bek der ya.
Sil abim. Kim abim?
Başka zaman sağ bek sol bek der.
Kim abim?
yüz iki Messi.
Oo, başka var mı Messi?
Hayır işte o seninle olan Messi'miz.
Oo.
Ya ben nasıl şanslıyım bu bingolarda ya. Sil abi. Sil sil.
Ya yüz iki Messi silinmez ya.
Sil sil. Görmeyelim mi daha onu? Sil abim. Tek Messi bizdedir abim.
Olsun, bombacı Messi, genç bombacı Messi geldiğinde görüşeceğiz.
Sil abim. Gel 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 gel.
Sildim şeref yoksun can.
Gel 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 gel.